Çınar Popkek bölümünün ilk bölümüyüz. Yani bu ilk bölümümüz. Hiç sormadım. Neden? Aynen. Aynen o yüzden. Aynen. Şöyle bir ev yaptım. Bakın. Şöyle. İçini de göstereyim size. Şuralar falan böyle. Kendi resmimi koydum. Ha, güzel mi? Arkadaşlar durun, tam gözükmüyor ya. Ha. Arkadaşlar gözüküyor mu şimdi? Ha, gözüküyor. Ben kameradan bak. Bakın içerisi böyle. Şurada pipet var. Bakın. Selamun aleyküm. Evimiz böyle. Arkadaşlar yalnız pipet çıkmıyor. Bakın aslında pipet şurada. Ya arkadaş çıkmıyor bu ya. Arkadaşlar size kamerayı ters mi çevirsem? Şöyle mi? Neyse siz böyle bakın. Bir, bir böyle. Günler. Bakın. Kafası kopuk. Anda pipet. Allah size ev koruma. Ve aha. Bakın kendi fotoğraf. Nasıl çıkmışım? Yakışıklı mıyım? Bay bay.